Merhaba çizim severler, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün eskiz defterimize bakacağız. Ee, bu defterde çoğunlukla eski çizimlerimiz var. Çoğu da suluboya oluşturuyor ve beraber yaptık. Yani eşimle, çoğunu eşimle beraber yaptık. Ee, onları göstermek istedim. O zaman videomuza geçelim. Buyurun. Evet, burada böyle bir çizim var. Daha önce yapmış olduğumuz, bak suluboya. Şu etkiler falan güzel olmuş. Tükenmez kalem de var. Pilot kalem falan da var. Eşimin de yardımı oldu yani, öyle söyleyeyim yani. Sonra ikinciye geçelim. Burada da güzel bir natürmort var. Böyle. Ben de bunu çok seviyorum. Ama şu daha çok hoşuma gidiyor. Suluboya çalışıyoruz bu aralar böyle. Eşim de çok suluboya seviyor. Sonra devam ediyoruz. Burada böyle bir eşimin muhteşem mimari çalışmalarından bir tanesi. <laughs> Buradan da devam edelim şöyle. Bu da yine mimari çalışmalarından bir tanesi. Bu çok başarılı değil gibi. <laughs> Buradan bir tane cücük var. Şu çok çalış, başarılı bir çalışma değil. Biraz bunalmışız. Ondan sonra karalamışız falan filan. Ama şu fena değil. Buradaki etkiler falan güzel. Sonra diğerine geçelim. Burada da kartal kırlangıç karışımı bir hayvan olup <laughs> güzel bir suluboya. Bence hoş. Şu da çok güzel. Buradaki cam etkisi falan bence güzel olmuş. Suluboya etkileri güzel yani. Evet, şuraya geçelim. Bu da ney bu? Gelibolu. Gelibolu. Ge- Her neyse. Bak bu da çok güzel olmuş. Şuradaki etkiler çok güzel. Biraz şöyle üstten çeker misin? Evet. Şöyle. Allah, kırmızı terlikimi çekme, kırmızı terlikimi. Heh. Şurası da güzel. Bak şu kuş falan, şu etkiler çok güzel olmuş. Bu da en sevdiğim çalışmalardan bir tanesi. Burada pilotla suluboya karışık tarzda. Gerçi çoğu öyle. Şöyle devam ediyoruz. Bu da benim en sevdiklerimden. Devam edelim. Burada da bir köprü görüyorsunuz. Bu da güzel bir çalışma. Burada da yine muhteşem mimarik eserlerden <laughs> güzel yapılar böyle. Hoşumuza giden mimari yapıları suluboyla tükenmez kalemle karıştırıp böyle karma bir suluboya resmi yapıyoruz. Bu da bir portre çalışması. Burada da yine bir böyle bir Mod. Evet. Devam edelim. Bayağı da varmış ha eski çizimlerimiz. Burada gelincikler. Burada da yine hı. Yine gelincikleri konu alan bir sulu boya.
Yarım kalmış.
Evet, bu yarım kalmış. Burada da çok çok eskilerden beraber yaptığımız böyle eski bir kulübe tarzı güzel bir sulu boya.
Beraber yapmıştık.
Ben bunu çok severim. Çok severek çizdiğimiz. Burada da yine
Hobbit evleri.
evet böyle küçük evler. Bu gördüğünüz gibi çiçekler daha büyük. Yani bunlar böyle hani biraz daha böyle fantastik tarzı böyle küçük minik evler yaptık sulu boyayla. Bu da çok güzel. Bayağı uğraşmıştık. Yine bu da değişik böyle biraz hafif üstten bakış, hafif böyle karşıdan şurası falan, şu yol falan açısı hoşumuza gitmişti. Onu da güzelce yapmıştık böyle. Böyle arada bir eğlenerek çizim falan yapıyoruz. Bu da sakallı Gandalf mı desem, Dumbledore mu desem ikisinin karma ortak bir şey. Geçelim. Burada da bir geyikçiğimiz var. Ceylanımız. Bu da güzel. Hatta çok güzel. Bunu da çok seviyoruz. Bunları daha sonra çerçeveleteceğiz.
Ay.
Burada da bir böyle bir siyahi değişik tarzda bir portre. Bu güzel olmuştu bence. Bence çok güzel. Bu da çok sevdiğim çalışmalardan bir tanesi. Bunu yarım kalmış öylesine karalamışız. Bu da çok güzel. Çok sevdiğimiz bir çalışma. Böyle uçan bir kaya var. Böyle düşünün. Fantastik film gibi. Böyle gökyüzünde uçan bir kayanın üstünde minik minik kulübeler. Bu da böyle bir peri kızı. Bu da eşimin, yani ona çevirdim. Eşimle peri kızın karması yani. Öyle. <laughs> Evet gençler, bu kadardı. Bu da başlamamışız. Şey arkadaşlar, kandırdım. Çoğunu eşim çizmişti. Bu arada like atıp abone olup bildirimleri açmayı unutmayın.